Domates, prostat, ateş yükselmesi, tansiyon ve kabızlık problemlerinde bizim sıklıkla başvurduğumuz besinlerden birisidir. Özellikle prostat kanserine karşı koruyucu etkilerinden dolayı erkek danışanlarımıza sıklıkla önerdiğimiz besinlerden biri olan domates, mümkün mertebe kabukları ile birlikte tüketilirse çok daha faydalı olmaktadır. Çünkü bunların kabuklarında lif, posa saklıdır. Eğer biz onun dış kabuk kısımlarını soyarsak maalesef besleyici değerini de biraz yitirmiş olmaktadır. Domateste ilginç bir özellik var. İçerisinde likopen veya likopen diye tabir edilen bir antioksidan madde var. İşte bizi kanserden koruyan, prostat kanserine karşı olumlu etkileri bulunan bu likopen maddesi pişirildiği takdirde biraz daha fazla biyo yararlılığı artıyor. Yani vücut tarafından çok daha fazla kullanılabilmekte. O yüzden çiğ olarak tüketilebildiği gibi mümkünse yemeklerin içerisine veya ızgarada bunu pişirmek de bizim için faydalı olmaktadır. İçeriğinde A, bazı B grubu vitaminler, C ve K vitamini bulunduran domates, özellikle Bulgaristan'da yapılan çalışmalara bakılırsa onların ömrünü uzattığına dair pek çok literatürle karşılaşabilmekteyiz. Günlük beslenmemizde domatesi mümkün mertebe yaz döneminde, mevsiminde tüketmekte yarar var. E, genel anlamda vücut ısısını düşürücü etkileri bulunması ve bunun yaz mevsiminde daha sık karşımıza çıkması sebebiyle özellikle kış döneminde domates tüketiminden biraz kaçınmakta yarar var. Genelde şu an dört mevsim her zaman için karşımıza çıkan bir sebze. E, bunu satın alırken en azından şuna dikkat etmeliyiz. Bir şekilde yüz yuvarlak olması gerekiyor. Eğer ki bir çıkıntı varsa üzerinde, işte bu hormon içerdiğinin bir kanıtıdır. Çok iri, büyük olması veya damarlı olmasından ziyade bizim için bu çıkıntıların olması daha da tehlikeli olarak tanımlanmakta. Duru suyla iyi bir şekilde yıkadıktan sonra çiğ olarak da gönül rahatlığıyla tüketebiliriz.